Arkadaşlar herkese merhabalar. Çan iki Termik Santral çok fazla sorulan hisse senetlerinden bir tanesi. Borsa tarafında biliyorsunuz arkadaşlar, elimdeki hisse senetlerinin çoğunu verdim. Orta uzun vade için Çan iki Termik Santral yatırım tavsiyesi değildir. Bakın kısa vade için değil, orta uzun vade için tuttuğum hisse senetlerinden bir tanesi de Çan iki Termik Santral tarafı. Şu anda ben ana portföy yönetimi olarak işte yüzde yetmiş nakit, yüzde otuz yirmi sekiz otuz bir arası hisse senedindeyim. O nakit paranın da tamamı nakitte değil. Bir kısmı vadeli de duruyor. İşte bir kısmı altın tarafında, bir kısmı Amerika Birleşik Devletleri'nden E T F aldım. Bir kısmı e, emtia tarafında, yine E T F'lerde emtia taraflarında yatırımlarım var. E, paramı parçaladım arkadaşlar. Endeks tarafında, BIST tarafında riskimi biraz azaltma gereği duydum. Şimdi e, BIST tarafında riskimi niye azalttım onu söyleyeyim. iki bin yirmi üç başı, iki bin yirmi iki sonu olan ortamın aynısı var. Şimdi çoğu hisse senedi all time high'ında, e, piyasa değeri, defter değeri otuzlarda kırklarda bir ton şirket türedi. E, elektrik tarafına baktığımız zaman, yani BIST elektrik tarafına baktığımız zaman çok fazla aşırı fiyatlanmış hisse senetleri var. Çan iki Termik Santral borçlarının kapatılması, üç milyarlık bir tahsisli sermaye artırımı yapılması, bunlar için benim için çok önemli bir hisse senedi arkadaşlar. Orta uzun vade tutacağım kağıtlardan bir tanesi. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Fakat iki bin yirmi üç Ocak ayında da üç üç buçuk milyon yatırımcı olmuştu, hatırlayanlar vardır BIST tarafında. Ee, yani daha sonra seçim süreci bitene kadar borsa tarafında neler yaşandı, neler başımıza geldi hep beraber yaşadık, gördük. O yüzden arkadaşlar para yönetiminizi çok iyi yapın. Yani E, piyasa tam tamlarıyla hareket etmeyin. Daha önce piyasa tam tamları nerede vardı arkadaşlar? Bakın şu bölgeyi hatırlıyorsunuz. Herkes çanakçı olmuştu bizim borsada. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? üç günde dört günde hisse senedi maalesef burada e, otuz iki yetmiş altı ile otuz bir doksandan burada üç dört tane beş tane Twitter hesabı. Bunların da ben kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bakın kimse affedersiniz müneccim bilmem neyi yemedi. Yani burada adam çok iyi niyetli de çanak çizmiş olabilir. Fakat sen burada risk yönetimini yapmak zorundaydın. Yani adam burada çanak çizdi diye abi yukarı gitseydi e, iyi olacaktı, aşağı geldi kötü mü olacak? Yani oluyor arkadaşlar, herkesin her şeyi bilmesinin şeyi yok yani. E, yani oradaki arkadaşlara da bir şey demiyorum. Sen şurada bir çanak formasyonu bekliyorsan e, şuraya bir pivot nokta alacaksın. Diyeceksin kardeşim otuz bir doksanın altında ben bunu kapatırım, aşağılardan tekrar bakarım. Yani Bunları yapmak zorundayız arkadaşlar. Adam burada bir çanak çizdi diye ben kötü niyetli oradaki adama da diyemem. Çünkü burada bir tahsisi geldi. Burada aracı kurumların bilgisi vardı. Özür dilerim. Hisse satışı geldi. Abi ben de gittim şuradan şey aldım. Şurada bir tobo var diye mal aldım yani. Kusura bakmayın. Şimdi ben de gittim burada yanılmıyorsam yirmi iki kırk ikilerdeydi. İlk alım ben Tobo'dan yaptım yani. Ama şimdi herkesin her şeyi bilebilmesinin şansı şa-, şeyi yokken abi şimdi sen buna burada işte Temmuz ayında yakalandın. Haziran'ın ortasından Ağustos'un başı Eylül'e kadar borsa tarafında çok büyük bir rally vardı. Bir ton insan rally'yi kaçırdı. Bugün affedersiniz maymuna bir tane hisse senedi seçtirseniz BIST'ten üç tane dört tane kağıt seçtirseniz paranızı ikiye üçe katlayabilecekken bir sürü insan çanta tarafında maalesef buradan mahrum kaldı. Şu yukarılarda arkadaşlar bakın alçak tepeler alçak dipler görüyor musunuz? Alçak tepeler alçak dipler. Yani burada da şey yok. Fakat şurada artık günlüklerde benim bir trend kırılımım geldi arkadaşlar. Yani şu bölgeler artık önemli destek noktaları diye ben kendi aklımın yettiğince düşünüyorum. Şimdi günlüklerde artık şöyle bir yapımız var. Şurası bir destek alanı olarak çalışıyor. on altı yetmiş dokuz ile on altı sıfır beş arası. Fakat arkadaşlar çok düştü çok düştü. Aşağılara muhakkak para ayırın. Yani bir tahsil oldu, birileri üç milyarlık mal aldı, eyvallah. Fakat para yönetimini, risk yönetimini yapmazsanız borsa tarafı çok güzel fırsatlar verebiliyor. E, paranız olmadığı zaman maalesef bunlardan mahrum kalabiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar para yönetiminizi, risk yönetiminizi yapın. Ben kendi adıma doğru bir para yönetimi, risk yönetimi yaptığıma inanıyorum. Yarın öbür gün endeks tarafına bir satış gelirse bizim borsamızda maalesef böyle bir şey yok. Amerika tarafında mesela borsa tarafına satış geliyor. Finans tarafı düşüyor. Zorunlu tüketim malları ve işte enerji mesela bazı hisse senetleri kendini toparlayabiliyor. Bizde böyle bir şey yok abi. Yani bizde bir satış geldiği zaman geliyor yani. E, piyasa değeri, defter değeri, elektrik tarafındaki hisse senetlere bakın. Şu anda cante hem bilanço olarak hem borcunun olmaması olarak benim orta uzun vade yatırım yaptığım şirketlerden bir tanesi. Fakat aşağı gelmez diye de bir iddiam yok. Aşağı gelirse arkadaşlar param var. Alım mı yaparım belli noktalarda. Belli pivot noktalar belirledim. Belli yerlerde alım mı yaparım. Orta uzun vade için paramın maliyetini yazar beklerim. Ben bu tarafta zaten yatırımcı olmasam arkadaşlar hatırlıyor musun? İlk videoyu şeyde çekmiştim ben. Şurada yirmi iki kırklar bölgesinde çekmiştim. Burada işte benim bir tobo beklentim olduğunu söylemiştim. Şurada bakın. Şurada ben ilk alımımı yaptım. Şu bölgeydi yanılmıyorsam on yedi Temmuz iki bin yirmi üçte ilk alımımı yaptım. Bu bölgelerin bana her zaman çıkış fırsatı verebileceğini söylemiştim. Şurada maalesef trend yapım kırıldı. Şurayı zaten hatırlayanlar vardır. Bir order blok olarak çizmiştim. Fiyat buralara geldi arkadaşlar. Ben burada alayım satayım, benim yine öyle bir derdim olmadı. Ben bu tarafta dediğim gibi orta uzun vade yatırımcıyım. Şimdi dört saatliklere geldiğimiz zaman Çan iki Termik tarafında lafı da fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir yapımız oluşuyor artık. Bakın Çan iki Termik tarafında şöyle bir yapımız oluşuyor. Şöyle bir bakın doldura doldura geliyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Genelde bu yapılarda ya mal toplanır ya mal dağıtılır. Şimdi şuradaki Ee, şurada hisse satış haberleri gelmeye başlamıştı. Şu bölgede aracı kurumların satış vermesiyle birlikte bu bölgede bir ton gap ve imbalance alanlarımız oluştu. Buraların kısa orta vadede burada e, market maker, piyasa yapıcı, tahtacı buradaki imbalansları ve gapleri çok fazla sevmiyor arkadaşlar. Daha önceki yayınlarda da bahsetmiştim. Daha önce Penta tarafında da bahsetmiştim. Hatırlıyorsunuz tahta çok sert aşağıya gelmişti. İçeriye kalan yatırımcılardan bir tanesiydim. iki iki buçuk ay sonra döndü, oradaki gapleri, imbalansları aldı. Bir şekilde e, zaman kaybettirdi. Allah'a şükür para kaybettirmedi. Yani bu tarafta da eğer bakın şurası yukarıya doğru, yani burası şurası bir ayı tuzağı olup yukarıya doğru bu taraf gelirse, atıyorum trend yapım şurada kırıldı. İlk etapta buranın hedefi yirmi yedi liralar civarına geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben şuradaki gap'in ve bakın şuralara kadar imbalans alanları var. otuz ikilere kadar ilk etapta buraların dolabileceğini düşünüyorum. Fakat endekste önümüzdeki hafta bir faiz artışı var. Eğer e, mevduat tarafına K K M tarafından çok fazla faiz veriliyor arkadaşlar. Bakın Allah göstermesin burası aşağıya doğru sarkarsa da burası aşağıya doğru alabilir arkadaşlar. Ee, umuyorum öyle bir şey olmaz. Fakat öyle bir şey olursa dediğim gibi arkadaşlar kenarda param var. Ee, cante tarafı e, gerçekten orta uzun vade için harika fırsatlar bazı yatırımcılara verecektir. Borsa biliyorsunuz arkadaşlar sabırlıların sabırsızlara para aktardığı bir platform. Doğru yerlerden mal aldığınızı düşünüyorsanız, para yönetiminizi doğru yaptıysanız, risk yönetiminizi doğru yaptıysanız, bazı atlar koşuyor, bazı atlar geride kaldı. Farkındayım. Son sözü her zaman borsa tarafında yatırımcılar söyler arkadaşlar. Bakın son sözü borsa tarafında her zaman yatırımcılar söyler. Kumarbazlar arkadaşlar para kazanır, kaybeder. Fakat kumar oynuyorsanız, paranızla yatırım yapmıyorsanız ki burası bir yatırım mecrasıdır. Ee, kumarı her zaman oynatan kazanır arkadaşlar. Yatırımcılık başka bir şey. Başka bir ahlak, başka bir kültür gerektiriyor. Ee, yani yanlış anlamayın, kötü bir teknik analist değilim arkadaşlar. İyi kötü e, grafiklerim ortada, yaptığım işler ortada. Zarar ettiğimiz oluyor, kar ettiğimiz oluyor. E, F X tarafı var. Çok farklı platformlar var. Binance'ın margin tarafı var. Ben bu taraflarda işlem açtım arkadaşlar. Belli bir başarım, başarı oranım da var. Fakat borsada yatırımcı olarak hem daha strese giriyorum hem daha az kafam yoruluyor. Fakat bunun içinde bakın piyasa tamtamları, şeyler işte bakın arkadaşlar. Yani şurada uptrend'de bir ton adam mal almadı. Abi aşağı geldikçe ortalama yaptı. Maalesef bir ton insan aşağıya geldikçe ortalama yaptı. Şimdi e, bu can yakar arkadaşlar. Bakın bu taraf can yakar. Amerikan doları tarafına geçtiğimiz zaman da benim alım kademelerim belliydi arkadaşlar. Hisse senedinde beni rahatsız etmeyecek yerler belliydi. Haftalık bazda alırsak bakın haftalık bazda alırsak Amerikan doları bazında beni rahatsız etmeyecek bölgeler. Orta uzun vade için arkadaşlar bakın kısa vadede ne olur ben bunu bilemem. Kimse bilemez.
Zaten çok bilen adamlar orada işte çanak var çanak var diye maalesef bir ton adamı içeriye aldı arkadaşlar. Burada yatırımcı kısmında olamıyorsanız can yakıyor. Bakın şurası benim için önemli bir maliyetlenme bölgesi arkadaşlar. Bakın şu bölge benim için tekrar önemli bir maliyetlenme bölgesi. Aşağılara sarkarsa şu bölge benim için tekrar önemli bir maliyetlenme bölgesi. Allah göstermesin. Daha aşağıları çizmiyorum arkadaşlar. Ee, şuralar bakın şurası benim bir birinci kademe alım yerimde arkadaşlar. Aşağı yukarı maliyetlerimde bu bölgelere kadar şükürler olsun çektim. İlk kademe alımımı bitirdim. altmış iki sent ile altmış beş sent arasında orta uzun vade maliyetleneceğim bir bölgeydi. Aşağıya sarkarsa elli sent, elli altı sent. Üçüncü kademe tekrar aşağıya sarkarsa Allah göstermesin arkadaşlar. Böyle bir şey umarım olmaz ama daha önce bir pandemi faciası yaşadık. O oldu, bu oldu, kıl oldu, tüy oldu. otuz yedi sent ile kırk sent arası benim üç kademede de alım için param duruyor. Dediğim gibi arkadaşlar bakın ben kısa vade için burada herhangi bir yatırım yapmıyorum. Orta uzun vade ilk etap, ilk etap, ilk, ilk etapta benim burada iki dolarlar, iki, iki dolar kırk sentler. Ha şuralarda arkadaşlar alırım satarım. Kimi zaman satım yaparım, ana paramı tutarım, e, ana paramı alırım, karımı tutarım. Fakat orta uzun vadede arkadaşlar benim burada iki dolar kırk sentler civarında. Çünkü bakın şuradaki imbalans mumu önemli bir mum. Bu çok büyük bir dengesizlik içeriyor. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şuraya kadar buradaki imbalanslar alındı. Şurada benim bir imbalans alanım kalıyor. Market iki tür hal içindeydi arkadaşlar. Biri balans hali, biri imbalans hali. Balans hali, denge hali. Uptrend, downtrend. Şurada arkadaşlar bakın şu bir imbalans mumudur. Piyasa döndü buraya imbalansı aldı. Yani şu, buradaki imbalans alanları orta uzun vadede herkes gapleri konuşur. Balans denge, imbalans dengesizlik, piyasa bunları genelde almak ister arkadaşlar. Benim için de dediğim gibi şurası bir imbalans alanıdır. Burayı da grafiğimde dursun. bir dolar yetmiş iki sent ile iki dolar kırk bir sent arası burada Amerikan dolarında bir imbalans alanı var. Burası benim için dediğim gibi arkadaşlar önemli bir e, şeydir, e, bölgedir. E, yani orta uzun vade arkadaşlar, kısa vade değil. Ben yatırımlarımı yaptım, bekliyorum. E, piyasada çok güzel teknik analiz yapan arkadaşlar var. dört tane ortalamayla iş yapan arkadaşlar var. Daha önce işte şu bölgede çanak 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 deyip içeriye insanları sokan arkadaşlar var. Arkadaşlar bakın herkes buraya çoluk çocuğunun rızkını yatırıyor. Kısa da ben yanlış anlamayın kötü bir teknik analiz değilim. Çizerim arkadaşlar. Yani e, kanal on bin beş yüz kişi, ben burayı şimdiye kadar elli altmış bin lira yüz bin lira çıkarmıştım. Fakat arkadaşlar bakın burası kumar oynanacak bir mecra değil. Burası bir yatırım alanı. Yani şimdi şurada abi içeriye girdiysen bak, yani üç Temmuz'da içeriye girdiysen paranın değer kaybını da boş ver. Şurada borsada çok güzel bir trend yaşandı, bir kere onu kaçırdım.
Onun dışında e, canın sıkıldı, psikolojim bozuldu. Arkadaşlar bakın ben de yakalandım. Hala yakalanıyorum. Bakın borsa ile ilgili size bir şey söyleyeceğim. Ben dahil kimsenin bir bok bildiği yok. Bunu hep söylüyorum arkadaşlar. üç tane dört tane adam burada piyasayı yapıyor. Benim burada güvendiğim ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Birisi üç milyarlık malı karşıladı. Bu tahtaya üç milyarlık mal geldi. Birisi bu malı karşıladı. Ben bu adamlardan daha zeki olamam, daha akıllı olamam. Bu adamların bildiği var. Ben onlarla beraber aşağı yukarı onların maliyetinde hatta altında ilk kademe alımlarımı bitirdim. Kenarda yüz birim param varsa yetmiş birimi kenarda farklı alanlara dağıttım onları. Piyasada bir sıkıntı bir şey olursa bu tarafa aktarabileceğim param var. Ee, bu tarafta borsa tarafında da iki tane hissede e, orta uzun vade için pozisyon almışım. Bir tanesi Çan iki Termik Santral. Yani yukarı giderse bir kere benim burada fena bir yerden değil iyi bir yerden maliyetim var. Yukarıya giderse gerekiyorsa yukarıya giderken ekleme yaparım. Aşağı gelirse illa aşağı gelecek diye de bir durum yok. Aşağı gelirse zaten diğer kademelerde şeyin belli. Burada chart döner arkadaşlar. E, haftalıklarda işte beş yirmiyi keser. Günlüklerde beş yirmiyi keser. O olur bu olur. Bakarım ben de ortalama bakarım arkadaşlar. Uygun gördüğüm yerlerde gerekirse burada maliyetlenmediğim malı yukarılarda maliyetlerim. Burada amacım ne? Orta uzun vade arkadaşlar paramın değerini korumak, para kazanmak, paramı yönetmek, ee, doğru bir iş yapmak. Şimdi şu bölgede de bakın çok uzun süredir bir range var arkadaşlar. Şubat'ın başından beri sürüyor. Bakın şurada şöyle bir alan var. Şimdi burası da bir konsolidasyon, yani bir range alanı. Burası e, yukarıya doğru kırılırsa bakın arkadaşlar burası da yukarıya doğru kırılırsa burada da belli hedefler oluşuyor. Mesela bakın şurada da haftalıklarda belli hedefler oluşuyor. Burası mesela bakın şurada benim e, ilk etapta kırk beş lira doksan dört kuruş şuradaki imbalansın alınabileceği bir bölge. Görüyor musunuz arkadaşlar? Konstelasyon alanları ne işe yarıyordu? Üçgenler, konstelasyon alanları. Tepelerde ise mal dağıtmak için, aşağılarda ise mal toplanmak için. Ben burada mal toplanıyor, mal dağıtılıyor. İlgilenmiyorum dediğim gibi para yönetimi yaptım, risk yönetimi yaptım. Orta uzun vade bekliyorum. Uzun bir video olmuş olabilir arkadaşlar. E, fakat şu anda e, cante ile ilgili söylenebilecek çok fazla bir şey yok. Yatırımcı tarafında ben kendi adıma bekliyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi parasıdır, kendi kararıdır. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. İyi pazarlar dilerim.